Makam, mevki, sorumluluk gerektirir. Öyle biz hazırladık, sunduk. Takdir milletvekillerimiz. Yok öyle ya. Yok öyle ya. Bu hatayı hep birlikte yaptınız. Sizler hazırladınız. Meclisteki o sayın milletvekilleriniz de geçirdi. Boşu boşuna binlerce kişi içeride yatıyor. Hala yatıyor. Hala da her geçen gün içeri girmeye devam ediyorlar. Boşu boşuna yatıyorlar. Zaten o DEM Parti'nin çıkartmak istedikleriyle kendi vatandaşlarınızı, kendi insanlarınızı bir tutmanızı, hadi geçtim. Hadi onu geçtim de. Ya zaten bambaşka mevzular. Bambaşka mevzular. Siz o DEM Parti'nin çıkartmak istediği tipleri çıkartmak için bir şeyler ekleyeceksiniz. Yeni bir şeyler talep ediyorlar. Diğer taraftaki kişilere siz haklarını teslim edeceksiniz. Sayın Bakan, kendiniz diyorsunuz eşitlik ilkesi gereği onlara da verilmesi gerekiyor diye. Yani bu kişilere zaten zamanında verilmeliydi. 2 sene geciktiniz. Şu anda kişilere haklarını teslim ediyorsunuz. Diğerleri yeni bir şey talep ediyorlar. Bize de verin diyor. Dersiniz ki biz o kişilere haklarını teslim ediyoruz. Geçirirsiniz yasayı. Ondan sonra Eylül'de mi, Ekim'de mi, Kasım'da mı ne zaman çıkartmak istiyorsanız o tipleri çıkartacaksınız belli. Çıkartın. Bu insanları ya ben anlamıyorum ya. Anlamıyorum. A Haber bakıyorsunuz daha belli değil diyor. Halk TV kesin diyor. Eylül'e kaldı diyor. O Eylül dediği ta seneye kalır zaten. Herkes çıkar zaten. Bunların Eylül'ünü biz biliyoruz. Bu yasa ta Eylül'de gelecekti. He? 9. Yargı paketi de geçen sene gelecekti. Ey yavrum ey. Eylül'müş. Bunlardan artık hiçbir şey beklemeyin. Ben size söyleyeyim. Anlık yaşıyorlar. Yarını bilmiyorlar. Her zaman diyorum ya ne zaman çıkacağını bunlar bile bilmiyor. Bak çıkıp çıkmayacağını bile bilmiyorlarmış. Gördünüz mü? Ya? Hiçbir şey planlı değil. Ya bir senedir uğraşıyorsunuz kardeşim. Bütün detaylarına bakınsana şunun ya. Şu şöyle olursa böyle olur, böyle olursa böyle olur. Bunlarla müzakereler ta Ekim'de başladı ya. Bahçeli çıktı, açıklama yaptı. Yok gelsin meclise bilmem ne bilmem ne diye. Bir senedir, bir sene. Bunların neler talep edeceğini zaten siz öngöremezsiniz de. Hani öngören birilerine danışsaydınız keşke.
Ta o zaman dedim bunlara elini verirsen kolunu kaptırırsın, bunlar 1000 tane şey talep edecekler diye. Şunu düşünemediniz mi yani bunlar 31 Temmuz yasasından bizimkiler de faydalansın çıksın derler diye düşünemediniz mi? Bunlar böyle derse onu çıkartırsak FETÖ'cüleri de çıkartmak zorunda kalırız diye düşünemediniz mi? Bir taneniz. Zaten şu ana kadar neyi düşündünüz ki yani? Bu mevzuları düşünüyor olsanız zaten 2 sene önce siz bu yasayı adam gibi çıkartmış olurdunuz. Ben bunlardan artık hiçbir şey beklemiyorum. Yarın verdik derlerse versinler. Ben meclisten geçerse geçer. Bunların ya ben zaten kafa yapım da bunlarla zerre kadar uyumlu değil. Biliyorsunuz yani. CHP'ymiş, yok işte diğer muhalefet partileriymiş. Onlar da zaten hiçbir şey yaptıkları yok. Çekilmişler bir kenara. Yok kanun gelsin de tıttırı da vıttırı da zattırı da. Ne öneriniz var? Hiçbir şey. Çıkın şimdi söyleyin kardeşim, boşu boşuna yatıyor bu kadar insan diye. Bunlar teröristleri beklemek zorunda mı diye söyleyin işte. CHP. Koşa koşa gittin paşaları çıkarttın. Binlerce insan içeride yatıyor. Özgür Özel Efendi. Tırt. Tık yok. Dediğim gibi bunlardan hiçbir şey beklenmez. Hiçbir şey beklenmez. 4'te 4'leri geçen sene çıkartacaklar. Güya bu sene 3/4 yapacaklarmış. 4'te 4'ler de bekliyor ki biz de 31 Temmuz'dan faydalanır mıyız? Herifler 31 Temmuz'u getirmiyor ki sizin faydalanmanız kaldı ya. Dur bakalım yarın öbür gün 4'te 4'ü de eklemiyoruz derlerse görürsünüz. Yaparlar yani. Yaparlar.